Allah bizi yaratmadan önce ne yapıyordu? Şimdi biz burada Allah derken aslında tam manasıyla neyden bahsettiğimizi, kimden bahsettiğimizi iyi bilmiyoruz. Yani biz ne yapıyoruz? Yaptığımız ekser hata nedir? Allah'ı zamana ve mekana bağlı zannediyoruz. Bunu böyle basit bir örnekle izah edeyim. Şimdi şu önümde gördüğünüz masayı, bunun marangozla bir bağlantısı var mı? Var. Marangoz bunu yaptı, değil mi? Peki marangoza bir benzerliği var mı bunun? İki tane masa yan yana gelip şunu derse, ya acaba bizim marangozumuz bizden önce ne yapıyordu? Canı sıkılıyor muydu bizsiz? Dese mantıklı olur mu? Çünkü marangoz ve ma- masa aynı cinsten değildir, değil mi? Biz Allah'ı çoğu zaman kendimiz gibi düşündüğümüz için, yani zamana ve mekana bağlı, kayıtlı olduğunu zannettiğimiz için böyle sorular soruyoruz. Yani haşa, Allah'ın nezdinde zaman ve mekan varmış gibi Allah bizi yaratmadan önce ne yapıyordu gibi soru soruyoruz. Halbuki Üstad şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki sani kainat elbette kainat cinsinden değildir.